Merhaba arkadaşlar, bugün kuzenim Lavin'le video çekeceğiz. Lavin balon nerede? Bu balonla mı oynayacağız?
Evet.
Başka balonun var mı? Bakalım. Bu balonla mı oynamak istiyoruz?
Hadi gelin. Burada başka balonum da var.
Hangi balonla oynayalım? Bunlardan hangisi?
Çek o.
Şunu tamam.
Sürücü oynayalım. Hadi.
Ben şimdi sen geç o tarafa, ben burada atayım. Çok uzağa gitme.
Var.
Hadi. At. At bakalım. At gel. Biz böyle.
Çocuklar. Evimize geldik. Diye soracağım. Bana ne bana ne. Şimdi açacağım.
Sonradan bize şarkı söyler. Şimdi olmaz, tamam mı? Şu oyunumuz bitsin. Oo. Aa, aa, aa. Tut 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 tut.
Hayır tuttum.
Tamam. Tutma, direkt at, tamam mı?
Tamam.
At at. Çık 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 çık. Hoppa. Ay düştü. Hadi. Oy oy. Bir saniye arkadaşlar, balonumuz düştü. At. Oy. Uhu.
Bana.
Evet, balon oynaştığı için sizi zor çekebiliyorum. Kameramız yok. Maalesef. Beni videolarımda gösteremiyorum. Şöyle göstereyim. Ben güzel görünüyor muyum?
Yok, görünmüyor yani.
Güzel mi?
Güzel görünüyorsun.
Merhabalar. Şimdi Lavin'i çekiyoruz.
Çocuklar şimdi ablamı atıyorum. Gel çocuklar. Küçük gelmedi. Yardım ettiler. Sonra tekrar atıyorum.
Şunu diyorum, ben de şuraya atıyorum.
Hastanede aldık. Bakın ne yazıyor.
Numara.
Çünkü kardeşimi görmek için.
Kardeşi olacağı için o yüzden bakmaya gitmişler, balon verdiler.
Yüzden
Hadi sen at.
Ama hediye getiriyor bana çocuklar.
Ah, ah.
Karavanınızda çok salak gibi görünüyorum da.
Kötü konuşmak yok, tamam.
Evet.
Hadi at.
Şimdi atıyorum. Ah.
Bu tarafa atın.
Ya ya.
Tamam, düzgün at. Ben
Allah sert vurma. Çok uzaktan atma ya. Aa, anlamıyorum. Senin yüzünden.
Bakın.
Böyle at, atma. Şöyle at benim gibi. Bak,
Onun dediği gibi atıyorum artık. Artık. Ya arkadaşlarımız diyor ki hızlı atın, hızlı. Yorumlar hızlı diyor. Hızlı.
Hemen hemen hemen.
Siz de bir dur. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Biz o kadar hızlı atıyoruz değil mi?
Evet çocuklar. Çünkü çocukların
Abone olmayı unutmayın.
Evet. Çünkü
Başlasın hızlı.
Atıyorum, atacağım.
Haydi. Lavin. Aa, tepelere gitti arkadaşlar. Ben bile balonumu tutayım. Telefonumu tutacağım belli olmuyor arkadaşlar. Şu an.
Çocuklar hemen atsın ablam diyor.
Balonumu tuttum. Attım.
Abla nasıl becerdin?
Hadi sen de at öyle. Hayır arkadaşlar, telefon kayıyor. Yani kameram yanlıştı. Sonuçta şöyle fırlatıyorum.
Çocukları.
Aha, Enes abisi de el attı. <laughs> İyi misin? Bekleyin ben, iyi misin?
Bir şey yok.
Tam bekleyin, ben bunu bir bakayım geliyor.
Canım yavrum.
Başladım Lavin. Arkadaşlar iyileştik geldik. Yemek yedi. Yemek yemek istedi. Sıkıntı yok dedim ben de. Ah! Arkadaşlar nasıl annem bahseder mi meyveni bitirdikten sonra? Yani otur bize bir şarkı söylesene.
Başladım ağzıma.
Evet, bekliyoruz.
Gitmeyi buradan.
Sen
Sana bana nerede yaşayamam. Gitmiyor o günüm enteresan. Öyle kaldıysa yanıyor.
hep beraber yalvarıyorum gitme buradan. Sen olmadan asla ben yaşayamam. Kesmiyor artık dip depresan. Çözemedim valla çok enteresan. Yalvarıyorum gitme buradan. Sen olmadan asla ben yaşayamam. Kesmiyor artık dip depresan. Çözemedim valla çok enteresan. Sonra siz de söyleyin arkadaşlar, siz de atıp videolara ben söyledim ama filan söyleyin. Şimdi Lavin bize bir tane arkadaşım eşek şarkısını biliyorsan söyle.
Neymiş? Sıfır alıyorsun. Neymiş? Sıfır. Sıfır alıyorsun. Neymiş? Hocam ya. Neymiş? Neymiş? Ay. Ya hocam ya. Ağlatıyorsun bizi. Ne? Neymiş?
Oynayalım mı?
Kapatıyorsun. Neymiş? Kapatıyorsun. Neymiş? Kapatıyorsun.
Vallahi yaramaz.
Hocam ya. Bizi anlatıyorsunuz. Neymiş? Bizim canımızı yakıyorsun. Neymiş? Canımızı yakıyorsun. Neymiş?
Canınızı yakın.
Ama arkadaşlar bunun da dediği hocalar. Yaramazlık çocuklara kötü davranmayın. Kötü davranılmayın. Haklısın Lavin, haklısın.
Öğretmenim. Ay abla.
Öğretmenim alıştı.
Hatırlıyordum. Bizim sınıfımıza bebek bir çocuk gelmişti.
Odanı tanıtalım mı arkadaşlara?
Evet, biliyordum.
Hadi gel odamızı odasını da anlatın. Biz ışınlanalım. Arkadaşlar ışınlandık da işte şimdi ilk önce böyle kapıdan başlayalım. Arkadaşlar ilk önce bu kapısı. Şurası şey. Şurası oturma yeri, dolabı. İşte burası da kardeşi olacağı için şöyle küçük şey. Burası da onun güzel mi güzel yatağı.
Bakayım annem nasıl dizmişti.
Ne var? Dolabı. Peluşlarını da kaldırmış. Değil mi Lavin?
Kardeşim gösterdi bir tanesi.
Lavin bu ses çıkartıyor değil mi?
Yok.
Neyse kardeşinle de oynar.
Aa, kardeşimin şeyleri, bezleri.
Evet, kardeşinin bezleri. Çadırının içini göstereceğim size. Hani biliyorsunuz normal bildiğiniz çadır. Gel Lavin sen de yanıma. Video her şeye döndü. Küçük bakın sizlere de göstereyim. Küçük böyle penceresi var. Burada oturuyor. Değil mi Lavin? Oyuncakları da ayrı bir yerde. Tabii dağıttı hanımefendi, biz topladık. Ama nedense bakın. Bakar mısınız? Dağınıklık bundan geliyor. İşte bakın çok güzel peluş ayıcıkları var. Onlarla oynamayı kesmez gibi başkalarıyla oynuyor. Çok sıkıcılar benim.
Evet.
Arkadaşlar video çok uzadı. Kapatalım bence Lavin.
Evet.
Arkadaşlar bay bay. Abone olun unutmayın.
Evet.
Hepinize bay bay.